Bin Dinar diyor ki, ben cuma günü bir mezarlığa gittim. Baktım ki oradan bir nur çıkıyor. Ve dedim ki, La ilahe illallah. Sanki Allahu Teala bu mezarlığın ehlini affetti. Oradan bir insan sesleniyor ve diyor ki, ey Dinar'ın oğlu Malik, bu dirilerin ölülere vermiş olduğu hediyenin işaretidir. Dirilerin ölülere vermiş olduğu hediyenin işaretidir. Ve diyor ki, Malik bin Dinar anlatıyor, yeminle sen diyor ölüsün. Yani konuşan ölü. Seni konuşturan Allah'ın adıyla yemin et diyor. Demek istiyor ki Allah aşkına daha fazla bilgi ver. Halinizden daha fazla anlat. Nasıl bir hediyedir diyor. Ondan haber ver. Diyor ki bu gece bir Müslümanlardan birisi uyandı. Güzel bir şekilde abdest aldı. 2 rekat Allah için namaz kıldı. Fatiha suresini düzgün bir şekilde okudu. Kafirun suresini düzgün bir şekilde okudu. İhlas suresini düzgün bir şekilde okudu ve sonra dua etti. Bu mezarlık içinde ve dedi ki, ey Allah'ım, ben bu yapmış olduğum hayırlı amelin karşılığında almış olduğum sevabın mislisini bu ölü olan Müslümanlara hediye ediyorum. 2 rekat namaz kıldı. Sonra Fatiha okudu, Kafirun suresi okudu, İhlas suresi okudu ve bunlardan hasıl olan kazandığım sevabın mislisini bu mezarlıkta yatan ölülere hediye eyledim dedi. Onun sevabı gelince buraya nur yağdı, surur oldu, sevindik. Malik İbn Dinar diyor ki, ben bunu duyduktan sonra her cuma günü bununla devamlı çalıştım. Yani bu ameli devamlı olarak yapmaya başladım. Ne yapıyordu? Her cuma günü. Yani perşembeyi cumaya bağlayan gece. Kalkıyor gece, insanların o tatlı uyku çektiği zamanda uykusunu bölüyor. 2 rekat Allah rızası için nafile namaz kılıyor. Fatiha, Kafirun ve İhlas surelerini okuyor ve o mezarlıktaki ölülere hediye ediyor. Düzenli her cuma. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm diyor bu sebeple.
Ey Malik, senin günahın da affolundu dedi. Peygamber Efendimiz ona diyor ki senin günahın da affolundu. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir kimse beni rüyasında görürse o kesinlikle benim diyor. Çünkü şeytan, iblis onun kılığına giremez. Ben peygamberim diyemez iblis. Muhakkak ki görmüştür ve görene de müjde vardır imanla öleceğine. Hem de kamil bir şekilde hem de kabir azabı ve cehennem azabı çekmeden direkt cennete girecek. Ne dedi Peygamber Efendimiz? Ey Malik, senin günahın da affolundu. Çünkü sen ümmetime çok nurlu sevap yolladın. Ne yaptı? Kurân okudu değil mi? Kurân okudu. Peygamber yalan söylemez. Onun misli sevabı da sana da vardır dedi. Cennette sana bir ev yaptırılacaktır dedi ey Malik. Cennetin El Munif bölümünde sana bir saray verilecektir. Ve dedi ki yani cennetin El Munif bölümünde sana bir saray verilecek. Ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, El Munif bölümü nedir? Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o öyle bir bölümdür ki oradan cennet ehlinin hepsini seyredebilirsin. Yani bütün cennet ehlini nerede olursa olsun her yeri o Munif bölümünden görülüyor. Yüksek bir makam. Cennet ehlinin hepsini seyredebilirsin. Malik İbn Dinar salih kişilerdendi. Bu rüya ona nasip oldu.